Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, polinomlarda e, toplama, çıkarma ve çarpma işlemini işleyeceğiz. Bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. E, diğer videomuzda da sadece bölme işlemini işleyeceğiz. Şimdi polinomlarda toplama ve çıkarma işleminde bilmemiz gereken ifade arkadaşlar, aynı dereceli ifadeler toplanır veya çıkartılır. Toplanır veya çıkartılır. <clears throat> Çıkartılır. Yani derecelerin aynı olması lazım. Çarpma işleminde ise dağılma özelliği uygulanır. Dağılma özelliği uygulanır. Şimdi dağılma özelliği derken mesela üç x artı beş ile iki x eksi yedi çarparsak bunu bununla çarpacağız. Bunu bununla çarpacağız. Bununla ve bununla çarpacağız. Bunu demek istiyoruz arkadaşlar. Şimdi biz örnekle bu çarpma işlemini açıklayalım. Toplama zaten basit. Toplama ve çıkarma üzerinde pek durmaya gerek yok. Şimdi çarpma işleminde elde edilen polinomların x üzeri dört olması lazım. Şimdi burada en büyük x küp var. Bunun yanına x üzeri dört olması için bir tane x'li ifade lazım. Burada ne var? X kareli var. Bunun yanına x üzeri dört olması için bir tane daha x kareli lazım. Burada x var. Değil mi? Bunun yanına bir de ne lazım? X küp lazım. Burada sayı var. X üzeri dört diye bir ifade var mı? Yok. Şimdi x küpün burada katsayısı ne? bir. X'in burada katsayısı ne? altı. X kareye geldik. Eksi beş oldu. Ee, burada x karenin katsayısı ne? Eksi yedi. Buraya x'e geldik. X'in katsayısı ne? Eksi sekiz. Diğerinde x küpün katsayısı ne? iki. O zaman bu altı x üzeri dört oldu. Artı. Bu kaç oldu? otuz beş x üzeri dört oldu. Eksi on altı x üzeri dört oldu. O zaman bu kırk bir yapıyor burası. kırk bir x üzeri dört. on altı x üzeri dört oldu. Çıkardığımızda yirmi beş x üzeri dört olur. Katsayısını soruyor o zaman bize. Kaç olur? yirmi beş olur.
Evet, bir polinomda değer bulma. Px polinom verilirse P A, P A demek x gördüğün yere x gördüğün yere ne yazılır arkadaşlar? A yazılır. Yani bir Px polinom veriyorsa x gördüğün yere ne yazacaksınız? A yazacaksın. X artı D diyorsa x gördüğün yere bu sefer ne yazacaksın? X artı A yazacaksın. Şimdi bu Px polinom. Px artı A polinom verilirse buradan x artı A eşittir M diyeceksin. Tek başına bıraktığında arkadaşlar burada x eşittir M eksi A yani yazılır. X gördüğün yere ne yazılırmış? M eksi A. X artı K istenirse burada x artı A kime eşitmiş? Ee, x artı K'ya. Yani sen bunu x artı K'ya götürecekmişsin. Bak e, burada dikkat edeceğimiz şey şuradaki x'i tek başına bırakacağız. O zaman burada e, arkadaşlar x e, tek başına bıraktığımda ben ne yapacağım o zaman burada? X artı A x artı K'ya eşit ise x gördüğüm yere ben x artı K eksi A yazacağım arkadaşlar. X gördüğüm yere ne yazacakmışım? X artı K eksi A yazacağım. Bu örnekte daha güzel anlaşılacaktır. <clears throat> Mesela şu sorumuz. Px artı üçü vermiş. P beşi istiyor. Yani bunun ne olmasını istiyor? beş olmasını istiyor. O zaman x artı üç eşittir beş ise x de buradan kaç olur arkadaşlar? iki. Gidelim yerine yazalım o zaman. iki yazdığımda burası zaten beş yapıyor. Geldim bu ikiyi burada yerine yazdım. ikinin karesi beş çarpı iki artı dokuz. O zaman P beş ne çıkıyor arkadaşlar buradan? dört eksi on artı dokuz. O zaman burası eksi altı artı dokuzdan bu da kaç olur arkadaşlar buradan? üç olur. Şimdi şu soruya gelelim. Px eksi iki buna eşitmiş. P bir dokuzmuş. Yani ilk önce şuna bakacağız. Buradan x eksi iki eşittir bir ise x buradan kaç oluyor arkadaşlar? üç olur. X buradan üç oluyorsa yerine koyduk. P bir yaptı zaten burası. üçü yerine koydum. üç çarpı üçün karesi beş çarpı üç n artı dört kime eşitmiş? dokuza.
dokuz yirmi yedi yaptı burası. Burası eksi on beş yaptı. N artı dört. Kaça eşit? dokuza eşit arkadaşlar. Bunu da şöyle götürdük. Kaç yapıyor şurası? on iki. dört de burada var. on altı. on altı artı n eşittir dokuz. N kaç yapıyor arkadaşlar buradan o zaman? Eksi yedi olarak karşımıza ne yapar? Çıkar. Şu sorumuza bakalım. Bu sefer demek ki dedim ya örnekler daha iyi anlarız diye. iki x eksi üçü dört x artı beşe götüreceğiz. Yani iki x eksi üç diye bir ifade var. Ben bunu dört x artı beşe götüreceğim. Şimdi arkadaşlar burada şu ifadedeki x'i tek başına bırakmamız lazım. Olan iki x'i tek başına bıraktığımızda bu dört x artı üç bu tarafa geldi. sekiz olur. Her tarafı neye böldük? ikiye böldük arkadaşlar. X'i tek başına bıraktığımda ben iki x artı dört. Bu ne demek? X gördüğün yere iki x artı dört yaz demek. Yazalım. Bu iki x artı dördün karesi iki x artı dört artı yedi. İstiyorsan bunu da ne yapabilirsin? Düzenleyebilirsin. Bu x eksi iki x. Bu çok klasik sorulan bir soru. Bunu x'e dönüştüreceğiz. Yazıyoruz o zaman. X eksi ikiyi kime götürmemiz lazım? X'e. Buradaki x'i tek başına bırakacağız. O zaman öbür tarafa x artı iki olarak yazmam lazım. O zaman bu ne demek arkadaşlar? X gördüğün yere x artı iki yazalım. Yazdığımızda burası px oldu. Burası x artı ikinin karesi eksi üç x artı iki artı yedi oldu arkadaşlar. İstiyorsan düzenleyebiliriz bunu. Ne olur bu? X kare artı dört x artı dört eksi üç x eksi altı artı yedi. Bu da x kare artı x. Buna bunu düşündüğümüzde artı x eksi iki artı beş oldu arkadaşlar. Demek ki px polinomumuz x kare artı x artı beşmiş. Dereceli işlemler. İşlemler dedik ya. Bir polinomun biliyorsunuz en büyük kuvvetinin e, biz ne diyorduk? Derece diyorduk. Px polinomu m ise demek ki px kim varmış ifadede? X üzeri m diye en büyük bir ifade varmış. Şu ifade ne ise arkadaşlar demek ki Qx'te de ne varmış en büyük? X üzeri n diye bir ifade varmış. Bunları toplarsak m de n'den büyükmüş. Şimdi arkadaşlar burası x üzeri m.
Artı eksi x üzeri n. Bunu topladığımda en büyük derece ne olur buradan? M olur. Burada bu x üzeri m çarpı x üzeri n. Tabanlar aynıysa üstler ne olur burada? Toplanır. O zaman bu m artı n olur. Bu x üzeri m'nin k'ncı kuvveti çarpı e, bu da x gördüğün yere x üzeri t al diyor. Onun neyinci kuvveti diyor? Neyinci kuvveti. Eşittir. Bu da ne çıkar? X üzeri M K x üzeri N T oldu. E burada tabanlar aynıysa üstler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. O zaman M K artı N T de bana bu polinomun neyini verecektir? Derecesini verecektir. Bölmede x üzeri m bölü x üzeri n de bölme işleminde de üstler ne yapılıyordu? Çıkartılıyordu. O zaman bu polinomun derecesi de ne olacaktır buradan? M eksi n olacaktır. Yani bu sorularda bizim işimizi kolaylaştıran bir yöntemdir. Px polinomu demiş, derecesi yedi ise demek ki en büyük kuvveti x üzeri yedi. dört ise bunun en büyük kuvveti x üzeri dört. İlk önce bunu yazın arkadaşlar. Gidelim bunu soruda yerine koyalım. Derece dedik. Açtık. X üzeri beş dedik. Çarpı. Px neydi? X üzeri yedi. yedinin karesi eksi altı x üzeri dört. Qx ne dedik arkadaşlar? X üzeri dördün neyi? Küpü. Kapattık. Bu x üzeri beş yaptı. Bu x üzeri on dört yaptı. Bu altı x üzeri dört yaptı. Bu x üzeri on iki yaptı. Burada çarpma işlemi var. X üzeri on dokuz eksi altı x üzeri on altı. Bu ifade böyle bir ifade olsaydı, benden derecesini isteseydi arkadaşlar, en büyük cevap nedir burada? on dokuzdur. X'in kuvveti on dokuzdur. O zaman cevabımız ne çıkacaktır? on dokuz olarak çıkacaktır. Şimdi onu öğrendikten sonra katsayılar toplamı. Bir Px polinomunun katsayılar toplamı demek x gördüğün, bu cümleye dikkat edelim, yere bir yaz. Gelip bire eşitleme arkadaşlar. X gördüğün yere bir yaz. Bunun katsayılar toplamı x gördüğün yere bir yazdığına göre bir artı a polinomudur arkadaşlar. Sabit terim bu da x gördüğün yere ne yaz?
sıfır yaz arkadaşlar. Burada da o zaman P sıfır artı A'dan bu da ne olur o zaman? P A polinom olur. Katsayılar toplamı nedir diyor. Katsayılar toplamı ve sabit terim. Katsayılar toplamı için katsayılar toplamı artık kısaltalım. X gördüğün yere ne yazacaksın? bir yazacaksın. Yazıyorum. P bir eşittir üç, birin karesi yedi, bir, eksi üç. üç birin karesiydi. Buradan üç geldi. yedi geldi. Eksi üç geldi. Gitti. Sonuç ne olur arkadaşlar? yedi olur. Şimdi sabit terim. Bu da x gördüğün yere ne yazıyorduk? sıfır yazıyorduk. Yazalım o zaman buradan. P sıfır üç sıfırın karesi yedi çarpı sıfır üç. Bunlar zaten sıfır oldu. Gördüğünüz gibi bu da kaç oldu? Eksi üç olarak karşımıza geldi. Evet. Şu sorumuza gelelim. Bir polinom vermiş. Bunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı demek x gördüğün yere bir yaz demek. Yazdım biri. O zaman bu iki çarpı bir eksi üç. P eksi bir polinomunu istiyor benden arkadaşlar. P eksi bir polinomuna geliyorum. Burada x eşittir ne yazacağız? Eksi bir yazacağız. Yazalım eksi biri. altı çarpı eksi birin üçüncü kuvveti eksi yedi eksi birin karesi beş eksi bir artı dokuz. Burası eksi altı yaptı. Burası eksi yedi yaptı. Eksi beş yaptı. Artı dokuz yaptı. Burası eksi on üç yaptı. Burası dört yaptı. Bu da ne olur arkadaşlar? Eksi dokuz olur. O zaman demek ki P eksi bir kaça eşitmiş? Eksi dokuza. Bu da o polinomun neyine eşitmiş? Katsayılar toplamına eşitmiş. Peki sabit terimi vermiş ve kaça eşit demiş? sekiz. Sabit terim x gördüğüm yere ne yazılır? sıfır. Yazdım sıfırı. O zaman sıfır artı beşten arkadaşlar bu. P beş oldu. Bu da kaça eşitmiş? sekiz eşitmiş. Evet, bu sekize eşitse buraya baktık. Ne eşit olacak arkadaşlar beşe?
üç x eksi bir beşe eşit oldu. Buradan üç x altı oldu. X de buradan kaç çıktı? iki. Gidelim ikiyi yerine yazalım. ikinin karesi beş çarpı iki artı n artı üç sekize eşit. ikinin karesi dört eksi on n artı üç sekize eşit. O zaman buradan eksi altı çıktı. Düzenledik bunu. N eksi üç sekiz çıktı. Buradan da arkadaşlar n sekiz artı üçten kaç olur? on bir olur. Zaten bize de neyi soruyordu? N'i soruyordu. Şu soruya bakalım. İkisini birleştirmiş. Katsayılar toplamı demiş. X gördüğün yere bir yazalım. bir yazdım. P eksi bir oldu. Kime eşitmiş? on iki. Sabit terim diyor. X gördüğün yere sıfır yazıyorsun arkadaşlar. O zaman sıfırı koyduğumda P iki. Bana soru bunu soruyor arkadaşlar. Şimdi istenen verilenleri yaptık. Şimdi P eksi bir diyor. Eksi bir olması için x artı üçü önce bir eksi bir eşitleyeceğiz. X gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi dört yazacağım. Yazıyorum. P eksi bir eşittir. Eksi dört yazdım. on altı eksi sekiz artı n artı bir eşittir on iki. sekiz burası. Bir daha dokuz. dokuz artı n on iki. N de buradan kaç çıkıyor arkadaşım? üç çıkıyor. P iki diyor. O zaman geldik buraya. X artı üçü ne eşledim? ikiye. X gördüğüm yere ne yazdım o zaman? Eksi bir yazıyorum. P iki. X gördüğüm yere eksi bir yazdım. bir eksi iki n artı bir. Burası eksi bir yaptı. Eksi bir artı biri götürdü. Ne kaldı burada? N. N zaten neydi? üç. O zaman P iki ne eşittir? üçe eşittir. Bu da bu polinomun neyidir arkadaşlar? Sabit terimidir. Evet. E, mesela şu soruya bakalım. Px polinomunun çift dereceli terimlerin katsayılar toplamı. Bu formüldür arkadaşlar. P bir artı P eksi bir bölü iki diye bir formüldür. Tek derece P bir eksi P eksi bir bölü ikidir. Yani bir bir verilir, bir eksi bir verilir. Tek derece terimler P biri bulacağız o zaman önce.
bir eksi birin e, üçüncü kuvveti bir eksi iki. Burası sıfır olduğu için bu sıfır çıkar. P eksi biri bulalım. Eksi bir eksi birin üçüncü kuvveti eksi bir eksi iki eksi sekiz eksi üç, bu da yirmi dört oldu. O zaman P bir sıfırdı. Bu da yirmi dörttü. ikiye böldüğümüzde katsayılar toplamı ne olur? Eksi on iki olur. Evet, şöyle bir soru. Sabit terimi sekiz demiş. Katsayılar toplamı kaçtır demiş. Şuna bir dediğimizde burada yerine koyduğumuzda Q eksi üç oluyor arkadaşlar. Bana aslında kimi soruyor? Q eksi üçü soruyor. Bu sabit terimi diyor sıfır verdiğimizde o zaman buradan da P sıfırı ne olarak veriyor? sekiz olarak veriyor. O zaman P sıfırı bulmam için şurada yani x artı ikiyi sıfır eşitlemem lazım. X de buradan eksi iki yapması gerekiyor arkadaşlar. O zaman yazalım. P sıfır x gördüğüm yere eksi iki yazdım. Bölü Q x gördüğüm yere eksi iki yazdım. X gördüğüm yere eksi iki yazdım. dört, eksi iki, eksi dört. Bu bunu götürdü. P sıfırı sekiz olarak biliyorum. Eksi iki dedim. Q eksi üç dedim. Bu da eksi iki eşit. Buradan düzenlediğimde altı Q eksi üç eksi ikiye eşit ise içler dışlar çarpımından Q eksi üç ne olarak çıkar arkadaşlar? Eksi üç olur. O zaman demek ki cevabımız ne olacaktır? Eksi üç olacaktır. Evet, bugünlük konumuz da bu kadar. Bir dahaki konumuzda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki dersimizde e, bu konudan, bölme işleminden devam edeceğiz. Kendinize